Mbappe seviyorum. Mbappe.
Ver oğlum. Getir oğlum, ver. Ver, ver, ver. Gel, siz de gelin şimdi. Ailemle beraber buraya kampa geldik. Aslen Develliyim. 4 çocuğum var. Onlarla beraber buraya kampa geldik. Aşağı çok sıcak. Burası çok rahat, ferah. Geceleri hatta üşüyoruz bile. Soba bile yakıyoruz burada. Durum bu şekilde. Bir fırsat buldukça buradayız. Şehir hayatından daha güzel diyebilirim. Yani insanlardan uzak durmak. Şehir, yani burada nasıl anlatabilirim size? Doğa hayatı daha güzel bize göre. Nasıl geçiyor? Sabah kalktığımızda kahvaltımızı yapıyoruz. İkindiye doğru işte ufaktan bir aparat. Akşama doğru işte mangalımızı yakıyoruz çocuklarımızla beraber. Bu şekilde geçiyor günümüz. Sağımız olsun, her şeyimiz burada mevcut olduğundan dolayı rahatız burada. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
İsmim Abdullah Taha Buz, Kayseri Develi ilçesinde oturuyorum. Abilerimle beraber buraya kamp yapmaya geldik. Memlekette işlerden güçlerden sıkıldık. Bir temiz hava alalım, eğlence olsun diye. Kayserimizin güzel kamp yerine geldik işte. Merkezde sıcak oluyor, 25'i görüyor. Burada daha bir sıcak oluyor öğlenden ikindiye kadar ama akşamları serin oluyor. Ceket giyiyoruz, ateş yakıp başında oturuyoruz, sohbet, muhabbet. Güzel zaman geçiyor. Önce çok gelmiştim buralara ama böyle kamp yapmak için ilk defa geliyoruz. Çok güzel.
Ben Ziya Yelboğa. Sivas Gemerek'ten geldim.
Buranın yaylası çok güzel. Havası çok güzel. Yandık, biraz serinlemeye geldik açıkçası. Ortalık zaten çok sıcak. Ondan dolayı bayağı serin bir yer. Bir gün yatacak bakalım. Gece donmayı bekliyoruz. Bilerekten, soğuk olduğunu bilerekten geldik. O yüzden de bir ateş yakıp bir kafa dinlemeye, bir hava almaya işte ne derseniz. Ali abimle geldim, Ali Gezer'le. Beraber iki tane çadır kurduk buraya. Öyle işte geziyoruz.
İsmim Ali Gezer. Sivas Gemerek'ten geldim. ERCİYES her zaman anlatıyorlar işte şöyle soğuk böyle soğuk. Bize çok yandığımız için Erciyes'e gidelim. Buz gibi su içip güzel bir hava alalım dedim. Aslında biz kışın da geliyoruz buraya da kışın fazla soğuk olduğu için fazla dayanamıyoruz. Ama bu sıcaklarda herkese, bütün vatandaşlara tavsiye ediyorum burayı. Ortam çok güzel. Biz bu gece yatıp burada bir donmayı bekliyoruz. Çünkü yaz sıcağını rahat bir şekilde atlatmak istiyoruz. Herkese tavsiye ederim. Bütün millet gelsin yani buraya. Ankara'sı, İstanbul'u ziyaret etsinler Kayseri'yi. ERCİYES çok güzel, 10 numara bir yer. Valla şu anda 8-9 derece ancak çünkü hava çok serin burada. Aşağıya göre yani 20 derece fark ediyor. Soğuk yani.
Ben Gülbez Yelboğa. Buraya çok sıcak olduğu için buraya hani üşümek için, donmak için geldik. Havalar çok sıcak malum. Biz Sivas Gemerek'ten geliyoruz. Orası da soğuk sıcak günler oluyor ama tabii ki burası daha soğuk. Buraya gelenlere tavsiye ederim yani. Çok güzel havası var. Yani bekliyorum herkesi. Teşekkür ederim.